Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Doors oynuyoruz. Evet, bir ay sonra ilk defa video attım. En son en güçlü skibidiler yapmıştık. Şimdi Doors'a başladım. Sesini azıcık kısacağım, çok azıcık. Benim de sesim olsun diye. Arkadaşlar ben daha önce hiç bu oyunu oynamamıştım. Miraç oynamıştır. Yanımda bu arada Miraç var.
Evet arkadaşlar.
Şöyle küçük küçük bir duyuru yapacağım. İlk küçük duyurum. Nereden gireceğiz lan?
Oğlum bir tane şeye gir işte.
Tamam, şuna girdim. Nasıl giriyoruz? <laughs> Ha, girdik. Tamam, o 4 kişi giriyor, tamam.
Tamam.
Arkadaşlar duyurularımız olacak. Bir tanesi, bir daha Brawl Stars çekmeyeceğim. Miraç evine gittim, bana şey istek atmıştım ona. Bakın belki ona vs attığımız gelir ya da kupa kastığımız. Veya hileli Brawl Stars gelir. Başka Miraç'ın da bir tane kanalı var, Afa Yağcı diye. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. O birazcık az video attı ama atacak yani o da.
Evet arkadaşlar, birkaç ay sonra ben de atacağım çünkü üşeniyorum şu anda atmaya.
<laughs>
Ama tabi isterseniz sizi kırmayıp bir yakın zamanda atmaya çalışırım.
Evet, şimdi ben tek miyim şu anda?
Evet. Yok. Yok hangi?
Allah böyle.
Yok yok. Bekle sen, başlayacağız. Eyvah. Kesin bizi bıraktılar.
<laughs> Bir şey olmaz lan, ben tek de olurum.
Bekle. Aşağıya bak.
Ne oldu oğlum?
Hayır.
Ne oldu?
Arkadaşlar noob olmuşuz.
Lan nasıl noob olduk biz?
Ya neyse tamam ilerle ya.
Boş ver ya, noob olalım.
Arkadaşlar para toplamayalım. Direkt oynuyor.
Şimdi birinci kapı. Geçemiyoruz, evet, her zaman gibi.
Çünkü anahtarı almıyoruz.
Ha, anahtar mı var orada? Bir dakika ya, bana söyleme.
Evet.
Ben kendim yapmak istiyorum. Buradan eğileceğiz ha. Tamam. Şuralara falan bakacağız.
Bekle bir Yavuz, sana bir şey diyeceğim. Oraya bakma, oraya bakma. Anahtarı al bir. Kanki bir şey deneyebilir miyim 2 saniye bir?
Ne yapacaksın oğlum?
Lütfen kanki. Adam yap oluyor mu diye bakacağım. Kapıyı açmadan bir deneyeyim onu.
Ne deneyeceksin oğlum, boş ver.
Olur mu? Ver bir daha.
Al hadi arkadaşlarım, Miraç'ın bir deneyi olacakmış.
Acaba olacak mı arkadaşlar? Glitch çağırma taktiği bu. Bakalım olacak. Hatırlıyorsam böyleydi. Aha! Çıkıyor. Tamam çıkılıyor.
Ne yapacaksın lan?
Çık. Çık. Çıktık. Neyse tamam olmuyormuşuz.
Tamam. Arkadaşlar ya Miraç saç
Oluyor da ben yeteneksizim herhalde.
<laughs> oluyordur büyük ihtimalle de.
Ya da o bug'ı kaldırdılar.
Bak mıydı o? Basılı mı tutacağız, tamam.
Evet. Bak.
Oo, burası neden karanlık?
Yok karanlık değil, sadece ışıklar sonradan geliyor.
Dur dur. Buraya mı döneceğiz? Aa, geldi. Tamam, kolay.
Bu arada kapı numaralarına dikkat et çünkü yanlış kapı geliyor bazen. Ben kapı numarasına bakarım, sen git.
Dur. Aha.
Şimdi yani ne zaman oyun korkucu taşıyacak? <laughs>
Göreceğiz. Arkadaşlar oyunu hiç oynamadığı için çok korkabilir.
Yok oğlum.
İlk oynayanlar bundan korkuyor.
Göreceğiz bakalım, ben korkacağım mı? Arkadaşlar bu arada eğer 50 görüntülenme gelirse bir sonraki video kesinlikle gelecek.
Ya da bu serinin devamı gelecek.
Evet. Buradan gideceğiz. Hatta orada. Kolaymış.
Kolay.
Şimdilik 5. kapıdayız.
Yavuz şu an rahatsın. Bir ona gel, ondan sonra çıldırmaya başlayacağım.
6. Evet 6'dayız. Ya oğlum karanlık olmasın.
Git git. Onlar geliyor ya. Sağa dön.
Biliyorum oğlum, o kadar da şey değilim.
7.
Buraya giriliyor mu?
Giriliyor ama şu an gerek yok. Ve dolapta çok durma, ölürsün.
Hı. Miraç bize şey bahsediyordu. Kalp atışı ne bileyim.
Evet arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben onu eskiden <coughs> çok yapmaya çalışırdım. Olmazdı ama sonra da tabii yaptım.
Oo. Oo.
Direkt şöyle dön.
Ha.
Allah belanı versin.
Tamam ararız.
Anahtar arayacağız ya.
Ararız.
Hiç dolap açma. Bekle.
Şunlara bakalım.
Hayır ama.
O sırada bunun içine çıkıyormuş. Aga be.
Kanki bekle.
Para ne işe yarıyor para?
Ses. <coughs>
Ne oluyor lan? Bir dakika.
Arkadaşlar biz burayı keseceğiz. Anahtarı bulunca tekrar açacağız.
Arkadaşlar bulduk. <laughs> Çok uzun sürmedi aslında ama gene de keselim dedik. Çünkü bayağı uzun sürüyormuş. Öyle dedi Miraç.
Evet. Ya bayağı değil de yani birazcık sürüyor. Bekletmeyelim diye yaptık.
Ama bir sonraki ana 9. Bir sonraki seviyeden sonra delireceğiz. Anan.
Dümdüz ilerle.
Aşırı lan. Bir anda önümüze şey çıkıyormuş.
Yok.
Lan oğlum bir şey görünmüyor ki.
Dümdüz gitsen.
Ben dümdüz gidiyorum. Işıklar açılana kadar yürüyüş koşacağım. Lan ışıklar niye Lan bir dakika.
Yere bak, yere bak.
Ha. Burası doğru kapı mı?
Ha. Evet oğlum.
Ana şimdi delirmeye mi başlayacağım?
Yanlış kapı oldu bir şey olacak. Bakın arkadaşlar.
Ananı tövbe ananı avradını.
<laughs>
O ne biçim şeydi lan?
Bak bekle.
Ananı avradını.
Bekle sana bir şey diyeceğim. Pıs sesi duydun mu? Hemen etrafına bak. Şuraya gir. Neden biliyor musun Yavuz? Çünkü o zaman bir tane canavar geliyor. Şu an gelen canavar. O canavarın adı da Screech.
Neymiş o Screech? Bir an önüme geldi.
Kanki arkana, arkana bak.
Ananı. Tövbe Anne ya.
Hayır. Hiçbir şey.
Arkadaşlar sıkıntı yok.
Yavuz geri git geri. Oraya bir daha gitmen lazım.
Niye?
Çünkü anahtarı bulacaksın.
Anahtar mı vardı lan bu?
O evet.
Aa. Ben görmedim ki oğlum.
Burada kolay bulunur. Git şuraya.
Dur dur. Ya bekle birazcık da ben de çözeyim de oyunu. Ana aldım lan bunu.
Bekle bekle, gitme oraya bir. Git git onun önüne git.
Oğlum sen nesin ya? Bir bırak daha beni.
Önüne git bir. Şurayı aç şurayı.
Al açtı bak.
Orayı değil, yukarısını.
Oğlum sen beni delirtmek mi istiyorsun? Ben oynayayım.
Şu yukarısını aç bir bak, çakma.
Evet çakmak. Çakmak. Ne işe yarıyor bu?
Işık.
Ha ışık. Ya boş ver oğlum ya, çok gereksiz.
Ne boş ver.
Çok gereksiz bir şey. Neyse aldım.
Bu. Onu alman lazım. Mumu alman lazım.
Bu ne?
Bu ne işe yarıyor biliyor musun? Al onu bir.
Bu da çakmağı çalıştırıyor yani.
Al bir. Bak. Bu da ışık veriyor ama bak burası söndü mü demek ki canavar geliyor.
Ana.
Bu en çok 90'da işe yarıyor.
90 mı? O zaman şimdi
Ayağa kalk. Canavar geliyor. Dolaba gir. Şuraya gir. Hızlı.
canavar geleceğini nereden biliyorsun? Ananı. O neydi lan?
Hadi. Işıklar söndü.
Ya oğlum.
Hadi aç şunu.
Önümden çekil diyor. Burada ben dur dur.
Hayır hayır. O kanki başarı bu.
Önümden ha başarı mı? Ben de sandım canavar konuşuyor.
Bu yanımızdan geçen canavarın adı Rush.
Rush. Ya Rush da ben bundan geldiğini nasıl anlayacağım?
Işıklar yanıp söndüğünde o geliyor. Kapatmadı çok gitmez. Zaten kapı orada. Sana canavarların adlarını söyleyeyim mi? 1. Screech. Çok sinir bozucu.
Dur dur. Ne oğlum o? Az önce gördün mü?
2.
Dur dur dur.
Rush. Evet az önce gördün. Ha şimdi gelen de Rush'tı.
Şey değil mi bir anda?
Git git, bir şey olmuyor, bir şey olmuyor.
Bir şey geliyor amına.
Bir şey gelmiyor.
<laughs> Oğlum bir dakika korkuyorum ben.
Tamam. Şu an
Ya dur dur canavarın ismini söyleme. İlk gördüğüm canavarın adı neydi? Hani bir anda önüme çıkan.
Screech.
Hı.
İkincisi şu an yanından geçen Rush.
Rush. Önümde.
Üçüncüsü Ambush.
Dur dur. Abuş da amına.
Ambush. Yanından geçip geçip duruyor.
Ambush. E ne yapıyor bana?
Dördüncüsü öldürüyor seni.
Korkutuyor mu beni? Anam.
Dördüncüsü Dark. Bu canavarlar seni gördüğü gibi öldürüyor.
Tamam dur. O zaman bütün canavarlar öldürüyor beni amına.
Gitme. Git git, tamam tamam.
Tamam ışıklar yandı mı ben gelirim. <laughs> Oğlum.
En son Ambush dedim daha. Beşincisi Halt.
Ha.
Ve oğlum ha kapıdan girsene.
Dur oğlum dur.
Altıncısı da herkes biliyordur. Figür. Oğlum kapı var şurada, görmüyor musun?
Dur dur şu an canım çok sıkkın.
Arkana bak. Kapı var. Şurada kapı var.
<laughs> Buradan mı gireceğim? Oğlum ben şu an...
Evet. En son 50. ve 90. Ay 100. kapıda gelen kanki geri git bir geri git.
Dur oğlum şu anda var ya öyle canım sıkkın ki. O Rush geldi ya hadi Rush mıdır nedir?
Şunu al. Tamam. Dördüncüsü yok. Altıncısı kafamı karıştırdı ya. İçme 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 içme.
Ha bir şey aldım. İçki mi?
İçme. Ne iş? Bırak anahtar aramayız burada.
Tamam çıkıyor mu şimdi?
Evet, figür var bir de. Sadece 50 ve 100'de gelir.
Niye?
Kanki ne yapıyorsun?
Ne sorun var? Ne sorun var? Ne oldu?
Şuradan çıksana eğilerek şuradan.
Ha, burada yol mu?
Eğil.
Oğlum neden sadece 50 ve de 100'e geliyor? Kafasına göre mi takılıyor bu arkadaş?
Hayır. O sadece 50 ve 100'lerde gelir. Başka hiçbir yerde gelmiyor.
Niye?
Çünkü onun yerleri oralar.
Ha şey az önce gördüğümüz Rush.
Bekle. Ambuşu ve haltı nerede görürsün biliyor musun?
Nerede?
50'den sonra. Yani figürden sonra görürsün.
Hepsini zaten bir yerde görüyoruz maşallah subhanallah.
Rush'ı da zaten ilk 10'dan 10. kapıdan sonra. Rush 90'a 100'e kadar geliyor.
Oğlum ya o Rush'ı da çok korkuyorum ben. Aman aman aman. Bir anda geliyor bir de şu. Bir dakika. İnşallah gelmez şey. Hani vardı ya bir tane bir anda önüme çıkar.
Yok gelmiyor.
İnşallah gelmez.
Screech.
Hı.
Tamam, şimdi tablo yerleştirme yapacağım.
Dur dur dur.
Doğru yerlere koyacağım.
Bu ne lan?
Tablo alacağım bir tane.
Tamam bir tane tablo alayım. Mesela şu çok yakışıklı birine benziyor. Yok. Yok. Fikrimi değiştirdim.
Al onu.
Alıyor bir dakika.
İki kez basma şuna.
O bir kere basıyor bak.
Hayır.
Ha tamam.
Şuraya koyacağım. Şuraya, şuraya.
Buraya mı?
Evet.
Tamam koydum.
Koy. Bek. İki kez şuna dokunma.
Ha dokundum. Bitti mi?
Dön, dön. Hayır, bitmedi tabi.
Başka. Bunu buraya mı koyacağım?
Şuraya.
Ha şey anladım ya. Bir kere dokundum.
Dön.
Tamam. Dur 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 dur.
Şuraya. Şuraya, şuraya.
Ya bunu buraya mı koyacağım? La sus sus yeter.
Evet. Susmuyorum.
Sus tamam. Ben oyunu ben öğreneceğim.
Susmuyorum.
Sen değil.
O zaman seni hiç uyarmıyorum.
Lan yürü git. Bak eğer bu oyun yüzü de altıma edersen bu oyunun yapıcılarına da giderim.
Yapımcılarla gidemezsin. Direkt oyununa ban verir.
Oha.
Koş koş koş.
Oha.
Git.
Oha lan, o sistemi nasıl kurdu bu canavarlar?
Şuraya git, şuradan şunu al.
Sen nesin?
Para.
Para. Ne işe yarıyor bu paralar?
50. kapıda görürüz.
Biz 50. kapıya daha gideriz.
Ben giderim.
Ben bu göt de gidemem.
İlerle.
Oğlum Rush gelir diye korkuyorum.
Gel.
Rush'ım ben. Ben gidiyorum. Ne oldu lan?
Rush geldi.
Oğlum Rush geldi de.
Bak bekle bekle.
Anam!
Bir şey olmuyor.
Bu muydu?
Evet buydu.
Öldüm.
Arkadaşlar tabii bu kadar sürmeyecek çünkü çok sıkılırsınız buna.
Yine Rush'u öldüm.
Rush değil Rush.
Işıklara dikkat et. Işıklar onun gelişinin bağlantılıdır.
Tılıdır. Işıklar yanıp söndüğünde Rush geliyor anlamına.
Tekrar oyna ya da ben arkadaşlar
Çık çık. Direkt çık buradan.
Miraç maalesef oynayamadı. Ona oynatacağım videosuz ama maalesef. Ama oyunu oynatacağım bir tur. Merak etmesin. Şu anda benim rekorum. Lan yeniden canlanma diyor. Çıkayım. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir oyunmuş. Çok altıma ediyorum. Rush'ta özellikle şu Rush'ı hiç sevmedim.
Bu arada sana bir şey diyeyim mi?
<laughs>
Burası korkutucu değil ki. Çok daha korkutucu bir yer var. Rooms.
Rooms namına.
Rooms. Tamam hadi şimdi şunu oynayalım.
Yok.
Doğal afet.
Ben bundan sonra bir daha oyun oynamam.
Doğal afet oğlum, bu korkutucu değil ki.
Biliyorum ki ben onu biliyorum da.
Olsun olsun, adamlarımız görsün.
Sonra oynarım. Sonra oynarım. Neyse arkadaşlar. Şimdi bunu oynayacağız bir kere de. Sonra bitsin. Arkadaşlar başladık. Doğal afetlerden şimdi kaçacağız. En son Doors'a girmiştim, altıma ettim. Doors'ta altıma ettim oluyor. Oha. Ne oluyor lan?
Hortum oluyor galiba.
Evet. Ben gelmeden önce hortum olmuş. Şimdi bakalım ne olacak. <laughs> Bir adam üzülüyor bak şurada. Adam neymiş, karıymış.
Türk müsünüz yazma.
Ha, hayatta kalanlar da bunlar. Ha, hayatta kalanları gösteriyor evet.
Bak figürün yüzü böyle.
Ne?
Figürün yüzü böyle.
Allah bunun yüzünün belasını versin.
Ama vücudunu görecek.
Ben bundan sonra arkadaşlar şey göreceğim. Gideceğim Roblox şey izleyeceğim. Doors'u izleyeceğim.
Evet.
<laughs> İzleyeceğim ama hiç şey yapma yani, ben izleyeceğim.
Ay bekle. Bak bu değil bak, sadece yüzü böyle. Vücudu çok daha kötü.
Görürüm görürüm. Bitiren var mı?
Aha başladı.
Ananı. Ne yapacağız? Şimdi bir yerlere kaçacağız değil mi?
Evet evet evet.
Bir adam direkt öldü. <laughs> Geldi.
Hayır, bir yerine kaç.
Boş ver. Ben burada bekliyorum.
Bekleme, ölürsün direkt.
Yürü git oğlum ya.
Yürü git. <laughs> Kum fırtınası. Galiba kum fırtınası. Kanki bir yere git.
Lan bu uçuyor, ben bu.
Kum fırtınası geliyor. Oraya gitme, ölürsün. Kanki hiç bir yere girmem lazım.
Dur dur. Kum fırtınası mı geliyormuş?
Bir yere gir hızlıca.
Bu bir doğal afet değil ki.
Doğal afet.
Ben bilmiyorum neden.
Yukarıya çık yukarıya.
Ama bana neyse okullarda depremi öğrettiler. Ananı. Kum fırtınası uçan nesnelerden kaç. Oğlum kum fırtınası çok kötü. Aa! Ananı.
Oy oy.
Kaç kaç. Anam kafama düşüyor.
Ay. <laughs> Ekranda bir şey görünmüyor.
Ananı! Görünüyor ama çok az. Ananı öldü.
Allah.
Yanımda bir kişi, birkaç kişi öldü. Arkadaşlar kum fırtınasında yapmanız gereken şey bu. Böyle bekleyeceksiniz. Ölme.
Hayır hayır, sakın sakın dinlemeyin. Gerçek beklemeyin. Yoksa gerçek işiniz biter.
Yok oğlum bak ben hayatta kalıyorum.
Sonra göreceksin.
Ananı. Arkadaşlar ölebilirsiniz. Benim gibi robotsanız eğer. Eğer bir robotsanız böyle kurtulabilirsiniz yani. Hiç sıkıntı yok benim için. Ana! Ana!
Öldü.
Anam! Ya bir anda uçtu ya her şey.
Şimdi bende sıra.
Dur bir dakika, şu kum fırtınasını istiyorum. Oha, hiçbir şey görünmüyor.
Çünkü yanlış yere bakıyor.
Yanlış yere bakmıyorum.
Yukarıya çık oğlum bir.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Oo, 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 oo. Buradan atlayabiliyor muyum?
Hayır hayır.
Anneanne. <laughs> Çok güzel güzel. Aktif.
Ama oyun başlarken atlarsan oyuna giremiyorsun.
Şaka. Ah. Bak kafasında kız. Kız kafanda ne işin var lan? Aman lan. Hayatta kalanlar. Oha, iki kişi mi hayatta kalmış kala kala. Şimdi sıra Miraç'ta arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar Pro'yu görün, Pro'yu.
Senin var ya.
<laughs>
Oğlum, bu arada arkadaşlar eğer Doors'un gelmesini istiyorsanız ben bu arada inşallah 50 şeyi yaparsanız
50 görüntülenme.
50 görüntülenme yapmazsanız bile ben Doors videosu çekerim çünkü çok iyi ya.
Ama sizden rica ederiz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet, bugünlerde hiç istemiyorum. Genellikle görüntülenme istiyorum ama like atın, abone olun lan, bir şey yapın.
Ya yine aynı bölüm geldi. Oğlum lan.
Ama bu sefer farklı bir doğal afet gelir.
Evet.
Oraya girme oğlum, deli misin sen?
Bir şey olmuyor ki.
Oo, galiba gene aynı.
Hayır.
Ne gelecek?
Tsunami!
Ne?
Oy.
Onu bence tsunami değil.
Tsunami.
Ana, denizler neden böyle oldu?
Tsunami geliyor. Ne oluyor lan? Niye gülüyor?
Kasırgaymış. Sen direkt geberdin.
Aa, lan hayır. <laughs> Abi ya.
Abi ya, kasırgada direkt öldü Miraç. Bir de kendisi de pro diyordu az önce.
Ne yapayım ya?
Şöyle hemen üste çıkalım. Arkadaşlar bu Roblox videosunda burada bence sonuna gelelim. Doors oynadık. Bayağı korkunçtu. <laughs> Bir daha aynı.
Oğlum 2 dakika oynayabildin ağzını.
<laughs> Bir şey olmaz. Gene oynamamızı istiyorsanız veya Roblox'ta başka. Aa bak bu. Değil mi? Bu sen figür dediğin bu. Şu adam. Lan.
Aa, aşağı düşeceğim. <laughs>
Anam! Görüşürüz.